Buyurun hocam.
Bismillah. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Resulullah ve ala aleyhi ve sellem. Babu salatul ideyni veya babun, başlık babun, ihtisar için. Salatul ideyni sünnetün. İki bayram namazı sünnettir. Velev li münferidin. Tek başına olanlar için bile olsa. Yani Hanefi fıkhında bayram namazlarının cemaatle olması vaciptir. Ama Şafilerde münferit de kılınabilir. Dolayısıyla kadınlar evlerde e, bayram namazını kılabilirler. E, camiye gelemeyen de veya gelmeyen de o da bayram namazını evinde rahat kılabilir.
Bu geçen pandemi zamanında kılmıştık.
Evet. Sünnetun velev li münferidin ve misafirin ve yolcu içinde olsa. La li haccin bimina cema bimina hacı için, yani haçta olan Mina'da bayram namazını kılmaz. Niye? Çünkü o haccın diğer menasikiyle meşhurdur. Meşguldür. Şimdi e, mesela Müzdelife'de duracak, ta aydınlık oluncaya kadar dua edecek. Ondan sonra orada yavaş yavaş cemarata doğru gelecek. Orada e, taşlama yapacak. Sonra halk yapacak. Bunun gibi haccın menasikiyle meşgul olduğu için ona e, sünnet değil, onun dışında herkese sünnettir cemaaten. Ve cemaatle kılınması sünnettir. Yani münferit de kılınabilir ama cemaatle daha sünnete daha uygun olur. E, vakit olarak da beyne tulu'i şemsin ve zevalin, güneş doğumu, doğuşuyla zeval arasında bu süre içerisinde kılınır. Ve sünne te'hiruha litartafi'a kerumhin, ki Hanefilerde de bu onun vaktidir. O olmadan kılınmaz. Evet, sünnettir tehiri, yani bayram namazının tehiri ta duha vaktine kadar. Duha vakti e, güneşin ufuktan bir mızrak kadar yükselişi ki takriben otuz dakika otuz beş dakika falan olduğu söyleniyor. Ve hiye bu bayram namazı rekatani iki rekattır. Vel ekmel, en mükemmeli şudur. En yukebbira rafi'an yedeyhi fi ula ba'de iftitahin seb'an. İkinci rekatta iftitah tekbirinden ve veccehtu'dan sonra. Burada iftitah hem iftitah tekbiri hem de veccehtu. İkisine de iftitah denir ya. Ha, onlardan sonra elini, iki elini kaldırarak yedi defa Allahu Ekber diyecek.
Yedi defa. Ve thaniyeten ikinci rekatta kable taavvuzin auzu ve tabi haliyle auzu ve Fatiha'dan önce e, hamsen beş defa Allahu Ekber diyecek. Yine ellerini kaldırarak. Birincisine yedi, ikincisinde beş. Ve ve yuhellilu ve yukebbiru ve yumeccidu beyne kulli thinteyni. Her iki tekbir arasında tehlil, yani la ilahe illallah, tekbir, Allahu Ekber, temcid, mesela Subhanallah gibi. Bunları yapması sünnettir. Ve sünne şey ve yahsunu şu güzeldir. Subhanallahi velhamdülillahi ve la ilahe illallah vallahu ekber. Her iki tekbir arasında bunlar. Yalnız bunlar da tekbirler de sünnettir. Eğer e, her iki rekatta da tekbirleri bir terk edersen bir şey olmaz. Yani namaza, namazın sıhhatine halel gelmez. Ama Hanefilerde tekbirler vaciptir biliyorsunuz. Peki
Peki hocam Şafii'de sehiv secdesi gerekir mi?
sehiv secdesi o benim de aklıma geldi. Doğrusu bilmiyorum. Sehiv secdesi söylediklerini belki ileride gelir mi bilmiyorum. Bir bakalım.
Söylemiyor.
He?
Söylemiyor.
Evet.
Secde istemiyor.
Vallahi. وَلَوْ تَرَكَ التَّكْبِيرَ eğer tekbiri terk etti, فَقَرَأَ sonra tuttu Fatiha'yı, Besme sureyi okudu. Lem yaud ileyhi. Tekrar tekbire dönmez. Yani Fatiha'dan ve sureden sonra tekbir getirmez. Evet. Peki. Bir saniye, acaba burada San, sanırım yoktu. Olsaydı söyleyecekti, yok sanki. Evet. Peki. Ve yakra'u ba'del Fatihati. Fatiha'dan sonra bayram namazında birinci rekatta Kaf okuyacak. Kaful Kur'an-ı Mecid. E bugün Kaf'ı okusak herkes Avrupa'ya kaçacak. <laughs> Bırakın camiden.
Mesela burada gel.
<laughs> Evvel A'la ve A'la suresi. Sebbih ismi rabbikel A'la okuyacak. Ve Ee, dedi birinci rekatta Kaf ve saniyete ikinci rekatta İktarabet saatu yani Kamer suresini. Evl a'la ve gâşiyete veya birinci rekatta Sebbi ismi rabbikel a'la, ikinci rekatta da hel etâke hadîsul gâşiye. Ve bunları da cehren ezan, şey, nama, Fatiha ile birlikte bunları da cehren okuyacak. Ve sünne hutbetani ba'dehuma li cemaatin. Eğer cemaat varsa iki bayramda da bayram namazlarından sonra iki hutbe okuması sünnettir. Eğer cemaat varsa, ama yoksa münferid kılıyorsa hutbeye gerek yok. O hutbeler de kecumuatin, tıpkı bayram o hutbeleri cuma hutbeleri gibidir. Hem rükünlerinde hem sünnetlerinde. Ve ve en yuallimehum, yani ve sünne en yuallimehum fi fıtr el fitrata, yani İdül Fıtır'da neyi öğretmesi? Fıtır sadakasını öğretmesi sünnettir. Ve atha el udhiyede, İdül Adha'da yani Kurban Bayramı'nda da bayramı öğretmesi sünnettir. Hükümlerini anlatması. Ve iftetihul ula, birinci hutbeyi başlayacak bir tise tekbiratın. Birinci hutbeye dokuz tekbirle. Yani dokuz defa Allahu Ekber, Allahu Ekber diye söyleyecek. Ve saniyete ikinci hutbeye de bir seban, yedi tekbir ile. Ve bunlar da velaen, peş peşe. Evet. Ve gaslun, yani ve sünne gaslun sünnettir. Cuma, şey cuma diyorum. Bayram namazları için herkes için gasl sünnettir. Duş almak. Ve o vaktuhu, o duş almanın vakti, yani bayram için alınacak duşun vakti, yapılacak guslun vakti min nısfi leylin, gecenin yarısından itibaren. Yani cuma guslünün vakti fecirle giriyor, bayram guslünün vakti gecenin yarısına giriyor. Ama cuma hutbesinin, şey cuma guslünün vaktinin tıpkı bayram gibi nısfül leyle girdiğini söyleyen fakihler de var Şafilerde. Evet.
Ve tezeyyünün ve süslenmek. Yani süslenmek dedi, yani temiz ve yeni elbiselerini giymek. Çünkü e, Müslümanlar onunla bu o giyinmeleri bayrama, yani Allah'ın bir ziyafeti olan bayrama karşı olan ilgisini, neşesini ortaya koyuyor. Onun için bunu yapmak lazımdır. Ve sosyolojik olarak, psikolojik olarak bu toplumda farklı bir psikoloji de oluşturur. Yani herkes bayramda efendim temiz giyindiği, yeni giyindiği zaman bayramın ehemmiyeti çocukların zihninde nakş olur. Ve bunun için bugün ne yazık ki bu modern dönemde dikkat ediyorum, bu Ankara'da bunu çok gördüm. Bazıları böyle özellikle iki bayramda dükkanlarını açıyorlar. Yani bu neyin ifadesi? Demek ki o bayramı önemsemediklerini, bayramı bayram saymadıklarının ifadesidir. Ve bazıları ideolojik olarak bunu yapıyor. Evet, evet. Yoksa Müslümanların bayram ettiği günde dükkan açılır mı ya? Hani fırın gibi o bazı zaruri ihtiyaçları karşılayanlar hariç. O zaten belediye de onları şey yapıyor.
Bak bir de fırınlar bile kapalı olur yani. İnsanlar evimize ekmek alalım da bayramdır.
Tabii tabii yani. Evet. Ha bizde böyleydi yani. Demek ki o tezeyyünün süslenmek ve tabii bu süslenme buna şu giriyor. Sadece güzel elbise değil. Ee, özellikle Ramazan bayramında tırnaklarını kesmek, vücudundaki diğer kılları falan, tüyleri almak, değil mi? Diyelim ki saç sakalını düzeltmek ve çıkarken, yani bayrama, bayram namazına çıkarken güzel koku sürmek. Bunlar hepsi o tezeyyünün altına girer. Ve bukurun ve erken gitmek şeye, bayram namazına. Ve en yahdura imamun vakte saati. İmam da tıpkı cuma günü olduğu gibi namaz vaktinde gelsin. Şeyden önce değil. Ve ve yuaccile fi atha. Ee, Kurban bayramında acele etsin. Ve fi'luha bi mescidin afdalu. Namazı camide kılmak daha afdaldır. İlla li uzrin. Ancak mazeret varsa, yani insanlar toplanamıyorsa, çünkü kalabalıktır, o zaman dışarıda kılabilirler ki Resulullah Aleyhisselatü Vesselam dışarıda kılardı bayram namazını. Çünkü kadın, erkek, çocuk, ihtiyar, yaşlı, genç herkes katılıyordu. Ve Resulullah oradan Bakı'ya gidiyordu, cenaze şeyin, mezarlığa gidiyordu.
Ve izâ haraca, imam namazı dışarıda kılmak üzere eğer diyelim ki şehirden çıkarsa, şehrin kenarında orada namazını namazı kılarım diye çıkarsa, o zaman istehlefe fihi, camide şehrin dışına gelemeyecek olanlara, hastadır, engellidir vesaire, onların önünde kılacak bir halife bırakacaktır. Ve yezhebu ve yerci'u kecumuatin. Bayrama gidiş gelişi de cuma namazı gibi olsun. Yani uzun yoldan yavaş yavaş gitsin, kısa yoldan dönsün. Ve giderken de zikirle, hatta özellikle iki bayramda da tekbir sünnettir. Hatta e, mesela Abdullah bin Ömer gibi bazı sahabeler böyle bayram günleri her, böyle hep tekbir getirerek yüksek sesle e, böyle bir yere çıkınca, inince hep tekbir getiriyorlardı. Ve özellikle Kurban Bayramı'ndaki o tekbirlerin sesli getirmesinin ben psikolojik olarak çok anlamlı olduğunu düşünüyorum. Çünkü adeta o tekbirler Müslümanların sloganıdır. Ve Müslümanlar, insanlar onunla deşarj oluyorlar. Hele hele gençler vesaire. Düşünün böyle o bayramın toplum içerisinde heybeti, o etkinliği, o müessiriyeti, o önem, önemi olsaydı o gençler böyle o tekbirler getirmekle ne kadar güzel deşarj olurlardı. Ve ya'kulu qablaha, sünnettir şeyden önce, Kurban Bayramı'ndan şey, kabla namazdan önce fi fıtrın, e, fıtır yani Ramazan bayramında namazdan önce bir şey yemesi sünnettir. Ve yumsike fi udha. E, Aydul Adha'da yani Kurban Bayramı'nda namazdan sonra. Ve la yukrehu neflun kablaha. Bayram namazından önce nafile kılmak imamın dışındakilere mekruh değil. Ama imam kılmamalıdır.
Hanife'de mekruh hocam.
Ya bu Şafii'dir. <laughs> Evet. Ve sünne <clears throat> sünnettir en yukebbira gayru haccin. Hacıların dışındakiler tekbir getirmeleri sünnettir. Ama hacılar telbiye getiriyorlar. Ne zamana kadar? Halka kadar. Şey ramye kadar. Ramye kadar. Çünkü ramye başlayınca Allahu Ekber bir taşla Allahu Ekber diyecek ve ondan sonra tekbir süreci başlıyor.
Fakat ondan önce telbiye getirecek hacılar. Ama onların dışındakilerin tekbir getirmesi lazım, sünnettir. Bir raf'i savtın, yüksek sesle. Nereden? Min evveli leyletey idin. Her iki bayram gecelerinin başından, yani gün batımından dolayı tekbirlere başlanacak. İlâ taharrumi imamın, e, İmam Allahu Ekber deyinceye kadar ne zaman? Fıtır bayramında. Yani Ramazan bayramında tekbir süreci akşam ezanıyla başlıyor. İmam şeye namaza, Kurban bayramı şey Fıtır bayramı namazına, Ramazan bayramı namazına niyet getirinceye kadar tekbirler devam ediyor. Herkes böyle yüksek sesle getirmesi. Ve akibe kulli salatin min subhi arafete ila akibi asri teş, ahiri teşrikin. Şey bayramında ise, Kurban bayramında ise Arafa gününün sabah namazından tekbir başlıyor. Ee, teşrik günleri bayramdan sonra üç gün. Tabi onların ikindi namazının sonuna kadar. Yani o ikindi namazı da tekbir getirecekler ve ondan sonra bitiyor. Beş gün ediyor. Evet. Ve kable zâlike hacı bundan önce yülebbi. Bundan önce hacı telbiye edecek. Ama dediğim gibi şeye kadar, cemarata kadar, ondan sonra tekbir getirecek. Ve sigatuhul mahbubetu, yani tercih edilen tekbir sigası marufetun. Yani Şafilerde şudur. Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber üç defa. La ilahe illallah, vallahu ekber, Allahu ekber ve lillahil hamd. Hanefi fukahası iki, Şafiler üç diyor. Ve tukbelu şehadetu şevvale yevme selâsîn. Ramazan'ın üçüncü günü, şey otuzuncu günü birisi dese ki ben akşam ay görmüştüm, onun şehadeti makbuldür ve insanlar ne yapacaklar? Oruçlarını bozacaklar. Sümme inkânet kable zevalin, eğer bu şahitlik öğle vaktinden önce olmuşsa hemen sallil ide hineyzin. O zaman insanlar bayram namazını kılacaklar.
Ve edaen kılacaklar çünkü vaktidir. Çünkü dedik ya gün doğumuyla başlıyor zevale kadar. Ve illa bayram şey e, e, Ramazan'ın otuzuncu gününde öğle namazından sonra birisi geldi şahitlik etti. Şahitliği makbul olan birisi. Kadının huzurunda ben dün gece hilali görmüştüm. Ama diyelim ki ben size ulaşamadım, gelemedim, neyse. Ama gördüm diye şahitlik ederse o zaman insanlar oruçlarını bozacaklar ve kurban şey kurban diyorum. Bayram namazını da kadaen. Ramazan bayram namazını da kaza olarak kılacaklar. Vel ibretu, yani bu vaktin e, e, itibarı vakit ne zaman öğleden önce ve öğleden sonra sayılacak? Bir vakti tadilin, şahidin adil olduğu sabit olduktan sonra. Yani birisi geldi, efendime söyleyeyim dedi ki, diyelim ki saat on birde ve onda geldi. Dedi ki ben dün gece hilali gördüm. Ramazan'ın otuzunda. Eğer biz onu kadı, onun adil olduğunu bilmiyorsa, kadı ona diyecek ki haydi senin adil olduğunu tespit edelim. Onu tanıyan iki kişi gelip öğleden sonra saat ikide iki kişi gelip adil olduğuna şahitlik ederse o zaman kadı karar verecek ve insanlar orucunu bozacak. Ve o zaman da Ramazan bayramı namazı kazaya kalacak. Yok eğer tadil de öğleden önce olmuşsa namazlarını eda olarak kılacaktı. Yeter mi şeyhim? Yeter. Allah.